Mersin'de hayranlık duyduğum bir girişimciyle karşılaştım. Gül Hanım. İkinci kuşağın yorulmaz temsilcisi. Akyürek Teknolojiyi biraz bize anlatır mısınız?
Tabii. Efendim biz tarım eleme işleme makineleri imal ediyoruz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü bakliyat, baharat, tohum, kuru yemiş makineleri de bu fabrikada imal ediyoruz. Mersin'deki bu fabrikamızda tam 440 çalışanımız var.
Oh maşallah.
Evet ve toplamda 95 ülkeye ihracatımız var.
95 ülkeye ihracat yapıyorsunuz buradan ve bunların hepsi yerli ve milli makineler değil mi?
Evet, burası bizim dış ticaret ofisimiz zaten. Evet, tamamı yerli ve milli.
Çok güzel. Bu şimdi sizin Akyürek Teknoloji olarak yaptığınız Gül Başkanım makinaların buradaki modelleri, minyatür bunlar değil mi?
Evet, evet, bunlar minyatürler.
Minyatürü bile bayağı kapsamlı yapmışsınız. Çok güzel.
Biraz büyük, evet, orijinallerini göreceksiniz şimdi Hatice Bey.
Çok güzel. Bu biliyorum, bu elek olduğu gibi eski tip elekler.
Evet, bu eski tip eleğimizin bir, evet, küçük bir,
5 milim, 7 milim, 8 milim bunları ayarladığımız yerler.
evet, evet, evet.
Akyürek makina için arı gibi durmadan çalışıyor. Bize de burada yapılanları sizlere gururla göstermek nasip oluyor.
Burası bizim 5 eksenli tezgahlarımızın olduğu, çok makinelerimizin tüp parçalarını bu bölümde işliyoruz.
Kolay gelsin. Oo, bayağı güzel makineler.
Evet, bu 5 eksenli
Ne yapıyorsunuz burada? Kesiş.
işleme merkezimiz. Şu gördüğünüz tüm detayları çok hassas toleranslı bir şekilde bu makinemizde parçayı, dökümü yerleştirdiğiniz anda tüm eksenlerden geliyor. Parça hiç oynatmadan yerinde tüm açılardan işliyor. Bunun gibi çok daha detay minik parçalar. Bunlar gerçekten çok ince işçilikler.
Ciddi makineler var ha burada, kolay değil.
Evet, evet, evet. Bunlar gerçekten çok kıymetli makineler ve çok ince bir işçilik de dediğim gibi. O kadar ince bir işçilik ki hatta Sayın Bakanım, ülkemizde bu makinelerin tek üreticisi olduğumuz gibi dünyadaki 3 üreticisinden de biriyiz. Burası elektronik deposu.
Şimdi kaç metrekare bir kapalı alana sahipsiniz? Bayağı büyük bir fabrika burası.
Evet, burası 65 bin metrekare.
65 bin büyük tabii.
Bunun yaklaşık 38 bin metrekaresi kapalı.
Kapalı 38 bin metrekare ciddi bir büyüklük.
Evet, kapalı alanda. Evet, evet, tabii.
Tabii.
Tabii 430 personel. İşte tüm aslında burası biraz iç içe geçmiş fabrikalar gibi.
Evet, layout'una baktığım zaman öyle gözüküyor.
Bizim, evet, bizim çünkü bu makinelerin tüm yedek parçası da Akyürek Teknoloji'nin kendi ürünleri. Ve tüm dünyaya yedek parça teminini de burada üretip sağlıyoruz ve yaklaşık 4500 çeşit yedek parçayı da tabii
Burada yapıyorsunuz. Ar-Ge bölümünüz var. Gül Başkanım, şimdi siz kaç?
440 kişiyiz evet şu anda.
440 kişi çalıştırıyorsunuz. Bunun kaçı mavi yaka, kaçı beyaz yaka?
Şu anda yaklaşık 20 personelimiz beyaz yaka.
Beyaz ya.
Evet, bizim 70 personelimiz de yurt dışındaki şirketlerimizde çalışıyor.
Çok iyi.
Evet.
Ar-Ge'de kaç kişi çalışıyor?
Ar-Ge'de yaklaşık 45 personelimiz var.
Evet.
Hı hı.
Harika. 95 ülkeye de ihracat.
Evet.
Gül Başkanım, sizin bu mekatronik işleri hakikaten son derece güzel. Türkiye'ye de örnek çalışmalar yapıyorsunuz. Tarım makinaları olsun, tarım kalibraj makinaları olsun, tütün makinaları olsun, çeşitli yaprak içerisinde yine kalibraj ürünleri olsun, harika bir şekilde yapıyorsunuz. Fakat sizin bir tarafınız daha var. Siz burada Tarsus Organize Sanayi'de yeni bir bölge kuruyorsunuz. Bunun adı da tarım ürünleriyle alakalı değil mi?
Evet, evet.
Neydi tam olarak?
Tarımsal Ürün İşleme İhtisas Organize Sanayi Bölgesi.
Tarımsal Ürün İşleme İhtisas Organize Sanayi Bölgesi. Bu konuda da ciddi çalışmalarınız var.
Evet, evet. Evet.
Daha evvel bizim Kınık'taki başkanlarımızla sizi görüştürmüştük. Onlar da benzer bir şey. Siz bir öncü oldunuz Türkiye'de bu işler için ve arkası gelecek.
İnşallah. Çünkü biz inanıyoruz ki ham maddeyi mamule dönüştürmek zorundayız. Bölgemizin çok kıymetli tarım ürünleri var ve bunları mutlaka katma değer yaratacak şekilde yüksek teknolojiyle işlememiz gerekiyor. Biz de tam bunun yerinde olduğumuza inanıyoruz. Çukurova'nın bereketli topraklarından aldığımız ham maddeleri bölgemizde yüksek teknolojiyle işleyecek harika bir üretim üssü inşaat aşamasında şu anda.
İnşallah. Başlar
Toplam evet 245 hektarlık bir alan.
145 hektar büyük bir çok güzel.
Evet, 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 evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.